Bugün sana neredeyse ölümsüz bir canlıdan bahsedeceğim. Turritopsis dohrnii, yani ölümsüz denizanası. Bu minik canlı yaşlanmayı tersine çevirebiliyor. Normalde bir deniz anası doğar, büyür, ürer ve ölür. Ama Turritopsis yaşlanmaya başladığında ya da yaralandığında hücrelerini genç haline döndürüp hayat döngüsüne baştan başlıyor. Yani adeta yeniden doğuyor. Bilim insanları bu mekanizmayı hala tam olarak çözemedi ama eğer çözülürse yaşlanmayı yavaşlatmak mümkün olabilir. Evet, denizlerin derinliklerinde yaşlanmayan bir canlı var. Bugün sana neredeyse ölümsüz bir canlıdan bahsedeceğim. Turritopsis dohrnii, yani ölümsüz denizanası. Bu minik canlı yaşlanmayı tersine çevirebiliyor. Normalde bir deniz anası doğar, büyür, ürer ve ölür. Ama Turritopsis yaşlanmaya başladığında ya da yaralandığında hücrelerini genç haline döndürüp hayat döngüsüne baştan başlıyor. Yani adeta yeniden doğuyor. Bilim insanları bu mekanizmayı hala tam olarak çözemedi ama eğer çözülürse yaşlanmayı yavaşlatmak mümkün olabilir. Evet, denizlerin derinliklerinde yaşlanmayan bir canlı var.